K H Group International olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri alkolsüz gazlı içecek üretimi yapan Cam Meşrubat'tan bir ortaklığımız oldu. Amacımız zaten ülkemiz potansiyel olarak hem lokasyon, hem üretim kalitesi, hem genç nüfus, hem maliyet açısından zaten çok avantajlı bir noktada. Tek eksiğimiz olan markalaşma üzerine yoğunlaşarak Beverly Premium ve Stinger markalarıyla içecek üretimine başladık. Bu içeceklerimiz alkolsüz gazlı içeceklerin tamamını, enerji içeceği, malt içeceği, e, meyve suyu gibi bütün, e, alkolsüz içecekleri kapsamakta. Bütün belgelerimiz Avrupa Birliği uyumluluğundan I S O belgelerine, Amerika için F D A belgesinden helal sertifikasına kadar bu sektörde alınabilecek her belgeye sahibiz. Denizli'de üretim yapıyoruz. Merkezimiz İstanbul'da. Günlük yaklaşık dört konteyner üretim kapasitemiz şu anda mevcut. Ancak şu anda bir yoğun bir taleple yayılımımızla beraber şu anda fabrikamıza yeni hatlar ekliyoruz. Şu an için Amerika Birleşik Devletleri'nden Endonezya'ya çok geniş bir ağa yayılmaya başladık. Hedefimiz iki bin yirmi bir sonunda otuz ülkeye ulaşmak. Bizim amacımız burada sadece ürün satışından ziyade marka mantığını oturtmak ve bu markalaşma üzerine yoğunlaşmak. Şu an için iki bin yirmi bir hedefimiz yaklaşık yüz milyon liralık bir ihracat. Bu yolda ilerliyoruz.